Ya tabii ki o neydi anlaşmanın adı? Birinci Dünya Savaşı sonrasında Almanların
Ha, şey benim ölümümdür falan dediği bir anlaşma var.
tabii Versay Anlaşması.
Versay Anlaşması.
Versay Anlaşması'ndan sonra hani o hışımla o şeyde
Evet.
Hitler'in yaptıkları aslında bayağı güçlendiriyor Almanya'yı bir noktaya kadar.
Evet. Yani şey çok var tabii ki hani Hitler'in nasıl böyle canavar bir insan olduğu ve Yahudilere soykırım yaptığı falan çok konuşulan ve herkesin hani artık nasıl derler kafasında olan bir şey. Yani Hitler nasıldır, kimdir falan dersen bu tip cevaplar çok alırsın.
Evet.
Ama şunu da atlamamak lazım. Hitler siyasi bir deha adam. Yani oraya gelene kadar yaptığı şeyler inanılmaz. Tamam, korkunç bir herif olabilir. Dünya tarihinin belki de herhalde en eli kanlı insanı bile olabilir yani.
Bence çok var onlardan ya.
Var, kesinlikle var ama hani o listeye girerdi.
<laughs> Yakın yakın tarihin en aynen.
Yakın tarihin aynen. O listeye girecek bir adam. Ama yani yaptığı işler inanılmaz. İşte galiba ilk başlarda bu şeyi falan zorluyor. Kendini başa geçirmek için o dönem Almanya'nın başında olan işte şansölye mi var veya ne bileyim cumhurbaşkanı var artık neyse. Onu nasıl derler böyle taktiksel olarak şahmat ederek bir anda böyle başa geliyor.
Aynen o şekilde, evet.
Çok büyülü ve şeyleri falan vardı, hatırlar mısın onları İzlediğimiz belgesellerde falan nasıl aynalar önünde böyle kendi konuşmalarını yapıp kendini izlemesi, işte insanlara hitap etme çalışmaları falan.
O çok fazla var. Hani o hitap gücü, o insanlara kendi fikirlerini empoze etme, propagandayı çok iyi kullanma Hitler'in en büyük özelliklerinden biri bence.
Hı hı.
Çünkü aslında bu soykırımdan önce halkı arkasına çok alıyor yani halk hep onun peşinde geziyor bildiğim kadarıyla.
Aynen. Hı hı. Bir şeyden de tabii faydası var. Hani Versay'ı yırtıp atması tabiri caizse.
Evet.
Bu asla kabul edilemez. Almanya'yı yok ediyorlar falan. Çünkü şunu da söyleyelim. O dönem Almanya'da çok böyle karmaşık bir ortam var. Alman para birimi yerlerde. Çünkü yani Versay öyle bir anlaşma ki İngilizler ve Fransızlar diyor ki sürekli bana tazminat ödeyeceksin. Sürekli bunu yapacaksın, şunu yapacaksın. Savaş kaybedilmiş, Birinci Dünya Savaşı. Ve işte onun üstüne çok ağır şartlarda bir Almanya var. Ve Hitler diye bir herif geliyor. Sen ekmek bulamazken, evine çocuğuna ekmek götüremezken bir anda normale döndürüyor her şeyi. Ve Almanya'yı güçlü yapıyor. Şimdi böyle bir ortam olunca da dediğin gibi soykırımdan bilmem neden önce diyorsun ya hani Almanlar takip ediyordu, herkesi arkasına almıştı.
Evet.
Tabii doğal olarak öyle bir ortam yaratıyor kendine aslında.